Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ozuyum. ADC Xayah oynuyorum. Prem yok ama supportum Rakan aldı. Güzel bir oyun çıkartırız herhalde. Bu arada az önce bir tane Miss Fortune oyunu çektim. AFK'mız vardı ama ses sorunu yaşadık. Yani 4 ve 5 maçı kazandık. Çok güzel maçtı. Gerçekten atmak istiyorum. Ses sorunu yaşadım işte. Tek kanalda kaydettiğim için sesi, oyun sesini de çok açık bırakmışım. Kendi sesimi çok bastırıyordu. Ama onu da atmak istiyorum. Yine de yedek video çekmek istedim açıkçası. Bakalım Xayah'ım da güveniyorum ya. İyi olduğumu düşünüyorum. Adam dümdüz bir sürü hasar yedi ya. Minyonlardan çok hasar yiyoruz ya. Adamın şifasını aldık. Bitkinlikleri de yok. Bir sonraki girişimizde alırız. Bu arada Miss Fortune videosunda da bahsettim. Masamı değiştirdim. Kamera açımı değiştirdim. Baya güzel oldu. Hoş oldu bence. Onda da söylemiştim zaten ama belki atmam bir ihtimal diye. Güzel denedi çocuk. Güzel. Kanka vur vur vur. Çok güzel. Benim çıkmam lazım. Giderken aha güzel kill aldım. Q'ye attım giderken öleceğim zaten biliyordum. Maksimum hasarımı atayım dedim. Rakan belki keser dedim ama bana kaldı kill. Bayağı iyi. Kraken alacağım bu arada. Başlangıç olarak da uzun kılıç tercih ediyorum ben Xayah'ta. Uzun kılıç iki tane de doldurabilir iksir alıyorum. Yani hasarım daha fazla olsun diye. Zaten pota çok ihtiyaç duymuyorum ben bu char'la. Pota demişim, can çalmaya. Ondan Doran'la başlamadım. Bu arada o MF videosunu atarsam muhtemelen bu videonun kartlarına koyarım. Aynı yeni meta bu sihirli yıldız, kararma vesaire falan aldığım bir build. Onu kastım. Çok güçlü, tek atıyor. Gerçekten tek atıyor. ADC oynayanları tavsiye ederim. Mutlaka alın yani. Geldik tekrardan lane'e. Rakan base atarsa benim geride oynamam gerekecek. Bu arada video hakkında görüşlerinizi mutlaka yorumda belirtin. Hani yorum benim için çok önemli. Beğeni, abone olmak vesaire falan değil. Bunlar yani zamanla olacak şeyler ama kendimi geliştirmem açısından yorum atmanız benim için çok önemli.
Vastaya özümüz her geçen gün soluyor.
Aynen. Biliyordum o tarafa atacağını, diğer tarafa attım. Genellikle zaten Thresh'le oynuyorum ben. Thresh oyuncuları hani geriye doğru hook atar. Ondan dümdüz kaçarak yapabiliyorum, dodge'layabiliyorum genellikle. Görüş ver bana. Yok, yetişemedim ya. Olmayacak. Olsun ama sıkıntı yok. Bayağı vurduk. W'su döndüm bizim adamın. My bad orası ya. W açmam lazımdı benim burst hasar atmak için. Adamı stun atsam keseriz diye düşündüm de hasarımız yetmedi. Aynen Thresh'in rünü kurtar daha doğrusu, muhafız rünü. Mid yok. Base'de sanırım. Bilmiyorum, takip etmedim. İnşallah bize gelmiyordur. Şuraya bir totem atalım.
Xayah'da E fullüyoruz zaten biliyorsunuz. Muhtemelen biliyorsunuzdur. Geri dönüş hasarı çok güzel oluyor tüylerin çünkü. Bir de seri seri dönmesi açısından güzel ejderi aldık. Adamlar çok pasif oynuyor. Bizim aslında lane'i ittirmememiz lazım ama Xayah'la da lane ittirmemek çok zor yani. Bir tane yetenek kullanıyorum, direkt tüy atıyor. Hızlıca pushlayalım, base attılar muhtemelen. Xayah Rakan beraber olduğunda eğer Xayah W basarsa ikisinin de saldırı hızı artıyor. Şuradan E atabilir mi bana acaba ya? Güzel dodge'ladı çocuk. Rakan'ın da E menzili artıyor bu arada.
İstemiyorsan ama benim için
Çok iyi. 2K gold olmuş üstümde. Lane ittireyim, hemen base atacağım. Base'e geldik. Kraken'i bitirdik. Normalde ayakkabı alırım ben ikinci base'imde. Hatta ilk base'imde bile alırım bazen ama Kraken'i bitirmek daha worth geldi bana ayakkabı bitirmektense. Ne kadar çabuk maksimum hasar atarsak o kadar iyi bence. Zaten 2-3 tüyü biriktirsem bayağı hasar vururum. Ayakkabıya gerek yok. Ama bir sonraki base'imde mutlaka ayakkabıyı alacağım. Saldırı hızı lazım çünkü bir an önce tüyü biriktirmek için. Anlayamadım ya. Abi tüyleri unuttular benim. <laughs> Biliyordum ya tüyleri unutacaklarını. Bilerek erkenden ulti attım ki hani baitlemek açısından. Ha, işe de yaradı yani.
Sana seninle bu yolun sonu
Sıçram var ya.
geçen sefer tamamen cebimde kaldı.
Abi stunlayabilirsem diyecektim de yapamadım ya. Adamın önce E atması bayağı şey oldu. Güzel. Aa, Thresh ölmedi, Thresh ölmedi. Neyse, sıkıntı yok. Ayakkabıyı bitirdik. Buradan tahsillere gideceğim ben. Ya hatta hayalet alacağım ya. Hayalet dansçıdır. Late alamamışız.
Hadi gücümüzü gösterelim.
Abi şu lane push'una bakar mısın ya? Xayah'ı seviyorum. Bu yüzden seviyorum işte. Lane push o kadar iyi ki. Bunu dive'leyebiliriz. Aynen, bizim çocuk da biliyormuş bu arada. Dümdüz dive'ladık. Hiçbir şey kullanmadım bile. Adamın base atması lazım da. İkinci kuleyi de zorlayacağım. Lilia'yı gördük.
Tuzaklara asla hazırlıksız yaklaşma. Yara izleri bence çok çekici.
Kestik. Çok güzel. Ultim var. Muhtemelen Yone'un da ultisi var.
Kaya şelalesini hatırlıyor musun?
Güzel. Daha güzel oynayabilirdim ama bu da worth bence. Lilia tekrardan geldi. Manam yok. Ama kasamamış adam ya. Girerse... Yok, girmedi. Tamam. Güzel, ejderi de aldık. Şuna bakar mısınız ya, adam çarp atamadı bile. Yani bu seviyelerde çarptan fazla vuruyor muhtemelen ben. Burayı gördüm. Ha, Lilia da burada. Güzel. Güzel.
Bak istemiyorsan.
Tasarım çok iyi.
Şimdi nereye gitsek?
Abi kule bende ya. Kule bende olmasaydı çok güzel olacaktı. Bir an var ya, öldüm sandım orada ya. Güzel. Orada uyuttu ya beni. R'ye basamadım dedim, aha öldük yani. Daha fazla zorlamaya gerek yok ya. Ben adamın kırmızısını alacağım. Almamış olması lazım. Az önce oradaydı. Benim ölmemem lazım ya. 1000 gold veriyorum. 1000 gold verirsem adamlar geriye dönebilir. Hele zaten Yona falan verirsem biteriz.
Eğer ayrı düşersek kim bilir. Bak işte koptum gidiyor. Seninle bu yolun sonu ölüm.
Aa, sen beni mi arıyorsun?
Ion'un ultisi var. Ona dikkat etmem gerekiyor.
Bana ihtiyacın olursa ıslık çal. Nasıl ıslık çalıyorsun bakayım?
Abi savaşı dahil olmadan Jhin E'lerini öldüm ya. Lan oğlum. Ben riske atmak istemedim. Güzel ya. Yapabileceğimin en iyisini yaptım orada. Çünkü arkadan Tra'yı hiç beklemiyordum ben. Ultim biraz gereksizdi ama yine de güvenemedim ya. Rakan orada E atarak arkama geçtiği için. Bizim baron almamız lazım. Baronsuz açamayacağız yoksa inhibitörleri. Yani barona gelirlerse keseriz. Gelmezlerse de baron alırız.
Anlaşılan hatırlamıyorsun. Benimle mutlu musun Rakan?
Alamadım ya. Bir tık üzdü o kırmızıyı alamamak.
Bak istemiyorsan.
Abi kule niye hala bana dönüyor ki? Aman ha, Jhin'e ölmeyelim bir de. Buradan ben olsam bota giderdim ama bizim takım gitmeyecek sanırım.
Eğleniyor musun bari?
Ray kaymasını kullanmadığı sürece yaklaşmamam lazım benim ya. Abi adamın pentası var ya. Çalmayacağım belki alır diye ama Fiora çaldı. Güzel ya, maç bitti. FF verdiler. Güzel maçtı. Hemen hasarı da bakalım. Hasarımız iyidir bence. Burada ben Rakan'a vereceğim. Güzel oynadı. 13 LP yani söylemiştim zaten, hesap LOL'de yani LP'lerim çok kötü geliyor. Çok az geliyor. Bu şekilde kasmaya çalışıyorum. Bu arada 24 dakikada 26K hasar atmışız. Bayağı iyi. Beklediğimden iyi çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum aşağıya. Hani gerçekten benim için çok önemli. Bunu birçok kere söyledim. İsterseniz beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz ama izleyen 2-3 kişi var. Onlar da yorum yaparsa kendimi geliştirmem açısından çok güzel olur. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Touching the truth.